Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yargı dizisinin başrol oyuncuları KAAN URGANCIOĞLU ve Pınar Deniz'den gelen yepyeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Ee, KAAN URGANCIOĞLU ve Pınar Deniz'e dair, Yargı dizisine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.